Bu konuda gerçekten erkek ve kadın kaslarının farklı çalışıp çalışmadığı konusunda şüphelerimiz var. Niye şüphelerimiz var? Çünkü kadınlar spor yaparken kaslarını zedeleme oranları erkeklere göre çok daha fazla. Yani bu bilinen bir gerçek. Dolayısıyla acaba kaslar mı değişik yoksa tendonlar mı değişik? Kasları kemiklere bağlayan tendonlar mı değişik diye düşünmeye başladık. Çünkü tendonlar eğer kadınlarda daha gevşekse ayak burkulması şeklinde olayların olması onlarda çok daha fazla. E, bu konuda biz Ege Üniversitesi'nde bir deney yaptık. E, Buraya gelmeden, Koç Üniversitesi'ne gelmeden önce orada çalışmıştım bir ara. Oradaki beyin araştırma ve uygulama merkezinde bir deney yaptık ve kadın ve erkek kaslarını uyardık. Maksimum şekilde sinirlerini uyarıp kaslarından yazdırıyoruz. Ve bu şekilde bir deney yaptığımızda gördük ki tendonları bir parça değişik olabilir bayanların. Yani gevşeklik olabilir tendonlarında ve bu sayede belki burkulmaları oluşturabilir. Yani bir e, burkulma ol, tendon gevşek olduğunda ne oluyor? E, kasta herhangi bir kasılma olacağı zaman önce tendonu çekmesi lazım. Tendonun da e, kemiği çektirmesi lazım. Ayağınız burkuldu örneğin, kasınız kasıldı ona karşı. Tendonu çekmesi ve kemiği, kemiğe iletişimi çok daha uzun süre alacağı için kadın e, belki düşebilir. Bu şekilde düşebilir. Ama erkekte e, bu tendonlar biraz daha sıkı olduğu için kasların yanıtı hemen kemiğe geçeceği için ayak burkulmasını hemen kendisini düzelterek e, daha fazla kas ve kemik yaralanmasını önleyebiliyor kanısındayız. Bunun için ne yapabiliriz diye düşünmeye başladık gerçekten. Şimdi Koç Üniversitesi'nde bunun araştırmasını yapmayı düşünüyoruz. Acaba ne yapabiliriz de bu tendondaki hafif gevşeklik, bu ki bu e, tehlikelere maruz bırakan bayanları ne yapabiliriz ki bunu biraz daha sertleştirebiliriz diye düşünmeye başladık. Burada düşündüğümüz şeylerden bir tanesi, acaba ayak e, yüksek topuklu ayakkabı giydiklerinden dolayı mı böyle bir şey oluyor? Çünkü yüksek topuklu ayakkabıyla geziyorsunuz bütün gün ve tendonunuz kısalıyor. Kısalıyor. Dolayısıyla spor yaparken de tam tersi oluyor. Tendonunuz uzuyor. Yani normal ayakkabı giydiğiniz için. Acaba ondan dolayı mı, oradaki ilişkiden dolayı mı böyle bir şey oluyor diye düşünmeye başladık. Tabii bu konuda deneyleri henüz yapmadık. Ve bu konuda bir proje hazırlıyoruz ve bu deneyleri yapıp daha fazla bilgi vermeyi düşünüyoruz ileride.